Alo hocam, saygılar. Nasılsınız hocam? Teşekkür ederim. Heh, buyurun hocam. Heh. Yarına bir skeç daha. Olmadı mı hocam, yazdım bir tane. Yok olmadı diyorsunuz, tamam. Ee, ben bu akşam oturur yazarım zaten. Beni biliyorsunuz hocam. Oturdum mu üç dört tane kim bilir kaç skeç. Tamam, abartmıyorum hocam. Ee, elimden geldiğince çalışacağım. Tamam hocam, yapacağım. Hocam o organize işlerde araba nerede, para nerede, ne güzel bir sahne, ne güzel yazmıştınız. İnşallah ben de ileride sizin gibi yazar olabilirim hocam. Saygılar hocam, saygılar. Yeng... Acı hocam, yengeye selam. Gelin lan içeri. Oğuzhan! Zeynep! İbo! Zeynep nerede?
Eser, Zeynep çok hasta. Ne olur biraz ekmek versen.
Ulan bir ekmeğe kesecek ne yaptınız lan? Yılmaz skeç istiyor. Ne diyeceğim ben adama? Bir ekmeğe hak edecek ne yaptınız? He?
Eser uğraşıyoruz. Bari bir bardak su ver.
Su yok İbrahim. Size su yok. O skeci gidin yazın. Hoca skeç istiyorum ben. Hadi gidin skeç yazın. Hadi git Zeynep'e git sen de. Hadi git.
Zeynep çok hasta diyorum.
Git Oğuzhan Zeynep'e git.
Baygın yatıyor.
Git Zeynep'e git.
Yatıyor.
Yürü git getir Zeynep'i lan.
Baygın.
Yürü git. Yürü git.
Baygın ya yatıyor.
Yürü git. Geç lan şöyle. Geç şöyle. İbrahim. Sana güvendim. Mutfağı aldım. Skeç yazarsın, üretirsin diye. Nerede yaratıcılığın İbrahim? Ha? Nerede yaratıcılığın?
Günü gününe çalışıyorum Eser.
Ne çalışıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Nerede skeçler? Ha?
Çalışıyorum.
Neredesiniz?
Zeynep.
Çekil lan şöyle, çekil şöyle! Zeynep! Uyan!
Ekmek ver.
Ne ekmeği be? Ne ekmeği? Zırt pırt böyle ne ekmeği? Bir tane skeç yazdın, geldiğinden beri bir skeç yazdım ben.
Ben sana ne yaptım?
Konuşma! Konuşma!
Eser. Bak hiçbir şey yedirmiyorsun kıza. Hoca anlayacak ne yaptığını ya.
Anlayacak.
Evet.
Hoca ona ne yaptığımı anlayacak ha?
Evet.
Öyle diyorsun. Ben ne yaptım ona Oğuzhan?
Ne yaptın?
Ya da sana ne yaptım ya da sana ne yaptım lan?
Ne yap? Yapma! Yapma!
Sana ne yaptım?
Yapma! Yapma!
Ha?
Yapma!
Sana ne yaptım?
Yapma! Yapma!
Ağlama karı gibi!
Tamam.
Ulan üçünüz de hiçbir şey değildiniz lan! Aç bankamatiklerde uyuyan adamlardınız, gerizekalılar! Şimdi insanlar tanıyor sizi. Facebook'ta fanlarınız var. Nasıl oldu lan bunlar? Nasıl oldu bunlar? Ha? Nasıl oldu?
Senin sayende oldu, senin sayende oldu.
Nasıl oldu?
Başka nasıl olacak ya? Sen, sen yazdın hep.
Madem benim sayemde oldu, gidin bana bir skeç daha getirin çabuk, hoca istiyor. Git getir lan! Ne var?
Eser, benim bir fikrim var.
Fikrim var.
Evet.
Söyle İbrahim, dinliyorum.
Eser, ben bir fıkradan yola çıkarak bir şeyler yazdım.
Fıkralar, fıkralar güzel, evet.
Temelde Dursun bir gün yolda gidiyormuş.
Gidiyormuş. Güzel, güzel. Fıkradan skeç diyorsun.
Komik ama çok.
Sen bizim fıkradan skeç yaptığımızı gördün mü lan bugüne kadar? Gördün mü? Gördün mü lan? Gördün mü? Çabuk adapte ol buraya bak. Çabuk adapte ol. Çabuk adapte ol buraya. Kovarım lan seni. Kovarım seni. Ben aldım, ben kovarım. Kovdum lan. Ne var? Ne var?
Benim bir fikrim var.
Seninki ne?
Şimdi Pamuk Prenses'le Yedi Cüceler.
E masal diyorsun.
Evet. Evet.
Masal diyorsun Zeynep. Sen hiç masaldan skeç yazdığımızı gördün mü? Hiç masaldan skeç yazdığımızı gördün mü? He? Masalla skeç mi olur?
Yapma Eser.
Sen ne zaman çıktın lan oradan? Benden habersiz ne zaman çıktın oradan? Ne zaman çıktın? Skeç verin oğlum bana! Skeç getirin, hoca istiyor! Skeç! Skeç! Çabuk! Ne var?
Eser.
Ne var?
Eser. Benim bir fikrim var. Ee, söylüyorum.
Söyle usta. Söyle.
Diyorum ki hani bu durumun skecini yapsak.
Heh. Bu durum.
Hani böyle sanki sen bize zorla skeç yazdırıyormuşsun da. Olmaz ya yani o. Bak. Ama dur. Sen bize öyle skeç yazdırıyorsun da biz de hiç yazmayınca yemek vermiyoruz.
Beni hocaya şikayet edeceksin o mu? Beni hocaya şikayet mi edeceksin?
Şikayet değil. Şikayet değil. Dur bir dakika dinle ya. Kim inanır ya? Kim inanır? Gideceğiz orada oynayacağız sahnede. Diyeceğiz ki bize yemek ver. Biz çok açız yazmayınca. Çok komik, herkes güler. Gülmez mi lan?
Evet, çok komik.
Çok komik be. Çok komik. Çok komik ya.
Çok komik ha?
Vallahi çok komik.
Sence de komik mi İbrahim?
Yemin ediyorum çok komik.
Çok bayıldım.
Sence de komik mi?
Alo, alo Yılmaz Hocam. Alo hocam Eser.
Söyle.
Hocam saygılar. Nasılsınız hocam?
Hocam, hocam.
Hocam.
Bizimkilerin selamı var hocam, saygılar. Hocam şimdi ee, şöyle bir skeç geldi aklıma, az evvel geldi. E, Zeynep de o yüzden aradı sizi. E, şimdi e, ben şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlar benim e, onlara yardımcı olmamla mutfağa girdi biliyorsunuz. Ben onlara güya evde zulüm yapıyormuşum da hani böyle skeç yapıyor, böyle ben onları dövüyormuşum, skeç yazdırıyormuşum. Böyle fikir. Nasıl, nasıl, ne diyorsunuz hocam?
Güzel mi hocam? Tamam. Biz bunu yarına tekst olarak veririz. Tamamdır. Tamam hocam, saygılar. Hocam o Vizontele'de iyi göz içindir, ne güzel sahneydi. İnşallah ben de sizler için. E, saygılar. Hoca say. Hoca beğendi.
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 Beğendi, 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 beğendi.
Al şöyle. Al şöyle. Çek. Al şöyle. Hadi bakalım. Aferin Oğuzhan. Aferin. Böyle işte. Böyle fikirler. Aferin.
Ama Eser bu çok az ya.
Konuşma. Git diyalogları yaz. Önce fikir geldi. Diyalog yok orada. Git yaz. Fikri Oğuzhan buldu. Sen diyalogları yazıyorsun bu. Yürü git.
Sana bir çift sözüm var beyim.
Ne var lan?
Sen çok güzel hareketlerin sunucusu, Yılmaz Erdoğan'ın göz bebeği, binlerce fanı olan Eser Yenenler. Sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm, ben Yaşar Usta. Dokunma Zeynep'ime, dokunma Oğuzhan'ıma, dokunma canlarıma. Eğer onların kılına bile zarar gelirse ben ömründe bir karıncayı bile incitmemiş olan ben Yaşar Usta çeker vururum seni. Vururum. Arkama dönüp bakmam bile.
Siktir! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Eser böyle bir parodi yapalım böyle işte parodi.
Ulan milletin kalbine işlemiş bir sahnenin parodisini mi yapacaksın? Bitireceğim mi lan bizi? Münir Özkul mu oldun lan başımıza? Daha sahneye çıkmadı. Geri zekalı size müzik yapıyorlar aslında.
Ya çok çalıştık.
Gidin lan içeri. Gidin içeri.
Hayvan! Hayvan!
Gidin lan içeri. Git. Git içeri.
Devam!